Kara mürver nedir? Faydaları nelerdir ve ne işe yarar gibi soruların cevaplarını bu videoda bulabilirsin. Dünyada otuz türe yakın mürver ağacı ve bitkisi bulunur. Tarihi eski Mısır'a kadar uzanan kara mürver, tıbbın babası ya da ilaç sandığı olarak da bilinmektedir. Bunun yanında mürver en şifalı bitkiler arasında yer alır, sağlığa birçok faydası bulunur. Mürver özü enfeksiyonlarla savaşmak, cildi temizlemek ve bağışıklığı artırmak için özellikle kullanılmaktadır. Öncelikle kara mürver nedir? Bilimsel adı Sambucus nigra olan kara mürver, elma büyüklüğünde küçük beyaz çiçekleri olan mor ve siyah renkli küçük meyvelere sahip antioksidan olup ağrı kesici özelliği bulunan şifalı bir bitkidir. Bu bitki türü Avrupa, Kuzey Afrika, Asya ve Kuzey Amerika'nın bazı bölgelerinde yetişir. Kara mürverin meyveleri jöle, şurup ve reçel yapımında ve çiçekleri de bazı çaylar ve ilaçlar için kullanılır. Ne işe yarar? Demir eksikliği sorununu gidermenin yanı sıra hücre hasarını önlemeye yardımcı olan antioksidan özelliklere sahip flavonoidler ve bağışıklık sistemini güçlendirici özelliği ile bilinen ve kimyasal bileşikler olan antosiyanitler içerir. İçerisindeki C vitamini sayesinde sağlık açısından birçok fayda sağladığından alternatif tıpta doğal bir besin olarak kullanılır. Yapısında bulunan C vitamini, A vitamini, B altı vitamini ve potasyum açısından zengin besin değerlere sahip olduğu için destekleyici olarak birazdan sayacağımız sorunları ortadan kaldırmak için sıklıkla tercih edilmektedir. Kronik yorgunluk sendromu, kabızlığı önlemesi, yüksek kolesterol, sinüs enfeksiyonlar, saman nezlesi, baş ağrısı, siyatik, diş ağrısı gibi sorunları ortadan kaldırmak için sıklıkla tercih edilmektedir. Faydaları nelerdir ve neye iyi gelir gibi soruları birlikte inceleyelim. Antioksidan yapısı sayesinde soğuk algınlığı ve grip tedavisinde kullanılmasının yanında bağışıklık güçlendirici olarak kullanılan kara mürverin faydalarını şu şekilde sıralayabiliriz. Üst solunum yolları hastalıklarına iyi gelir. Balgam söktürücü özelliği bulunur. Kan basıncını düzenler, kabızlığa iyi gelir. Kara mürverin çayı idrar yollarında enfeksiyon birikmesini önler. Vücuttan toksinleri arındırır. Cilt hücrelerini yeniler, sindirim fonksiyonlarını düzenler. Adet döngüsünün dengesizliğini engeller. Kolajen üretimine katkı sağlar. Kalp rahatsızlıklarına karşı korur. Peki kara mürver zayıflatır mı? Tüketildiğinde doğrudan kilo kaybına sebep olmamaktadır. Çay formunda beslenmenize dahil ederseniz kilo vermeyi destekler ve vücutta yağ yakımı sağlar. Bunların yanında egzersiz yapmak da çok büyük önem taşımaktadır. Nasıl tüketilir, nasıl kullanılır?
Kara mürverden farklı şekillerde yararlanmak mümkündür. Çiğ olarak tüketilmesi önerilmeyen bir meyve olan mürverin kaynatılarak tüketilmesi gerekir. Pekmez ya da şurup şeklinde tüketilmektedir. Bunun yanında kurutulmuş olarak da çay şeklinde de vücuda alınabilmektedir. Peki çayı nasıl yapılır? Tarifi verelim. on adet kurutulmuş olan kara mürveri kaynamış suya atıp on dakika demlenmesini bekledikten sonra süzülerek tüketilebilir. Çay olarak tüketildiğinde idrar yolu enfeksiyonlarına karşı koruduğu gibi adet döngüsündeki dengesizliklerin giderilmesinde de etkili olur. Peki zararları nelerdir? Kara mürveri ölçülü bir şekilde tüketmek oldukça önemlidir. Olgunlaşmadan tüketilen kara mürver mide bulantısına da neden olabilir. Aşırı tüketim olduğu durumlarda sindirim sistemini çalıştırdığından ishale sebep olabilir. Tüm bu bilgilerin yanında kronik hastalığı olanlar, hamile anne adayları, emziren anneler ve alerjik bir bünyeye sahip olan kişiler mutlaka bir doktor kontrolünde kullanmalıdır. Videomuzu burada noktalıyoruz. Bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen beğenerek paylaşmayı, yorum yaparak kanalımıza destek olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.